Selamün aleyküm kahve milletinin insanları. Hayırdır kıl kardeş? Kasaplığı çengel asıp balıkçılığa mı başladın?
Yok be aga, spor olsun diye öyle yani.
Mahlukatın canını almanın sporu olmaz. Aman diyeyim.
Alık, balık, kalabalık. At denize, bilsin Halik.
Balık dedim de ben size balığın karnındaki Yunus aleyhisselam'ı anlattım mı? Ne duruyorsun orada taarruz keçisi süs balığı gibi? Patlatsana çayları.
Tüm bardaklar dolsun.
E yaklaşın bakayım yamacıma. Yaklaşın. Açın yüzgeçleri. Yaklaşın. Bir yılda tapılan put miktarı yüz milyon tavut. Dibine dibine vurulan anzorotun mazotun miktarı yüz elli milyon metreküp. Kayıt dışı ekonomiden elde edilen meblağ yüz yirmi milyon çiğ altın. Peygamber görünce sapıtan bulaşık sayısı seksen bin iki yüz yirmi. Dünya haritasının delik deşik olduğu, masum kanlarının şarıl şarıl aktığı Mezopotamya'nın bu puslu ve karanlık vadisindeyiz.
Ben karanlıktan korkarım abi.
Korku tüneli mi yavrum bu? Aa!
Kardeşlerim, Yunus aleyhisselamın da çoğu peygamber gibi ikametgah adresi bu topraklardı. Büyük dedesi Hazreti İbrahim, öbür büyük dedeleri Hazreti Yakup ve Hazreti Bünyamin'di. Tabiri caizse kendisi doğuştan peygamberdi. Antiparantez, bütün nebiler zaten doğuştan peygamberdir.
En büyük dede Adem değil mi Babeko?
Canım Adem senin babanın oğlu mu? Yani Hazreti Adem desen ne olur? Ağzın mı yamulur ha?
Kardeşlerim, maskeli maskeli partilerle, havuzbaşı şovlarıyla, defilelerle, anzorotun mazotun dibine vurup cillop gibi manitalarla gününü gün eden <laughs> ya diye iğrenç kahkahalar atan Ninova ahalisine Yunus peygamber akıllı olun, manyak manyak hareketler yapıp kahkahalar atıyorsunuz diye kalplerini kırmadan kırmızıdan önce sarı ışığı ikaz mahiyetinde yaktı.
İleride çevirme var tabii, bilmiyorlar.
Yunus peygamberin ikazına çok affedersiniz nanik yapan Ninova halkı sana katılıyoruz ama gülmekten deyip anzorotun mazotun dibine vurma, gece alemlerine akma, kumarhanelerde sabahlama, kedilerin ayağına ceviz kabuğu takma, köpeklerin kuyruğuna çatapat bağlamaya devam ettiler. Yapmayın, etmeyin diyen peygamberi itip kalktılar.
Tipik peygamber görmüş kavim hareketleri.
Akabinde ve detayında Yunus aleyhisselam bu kafası gidik kavime sizleri tek Allah'a ibadet etmeye, emirlerine uymaya, yasaklarından kaçınmaya davet ediyorum. Yoksa büyük bir gazaba düçar olacaksınız deyip son ikazını yaptı.
Gaflet uykusunda yatar, uyanmazlar.
Kardeşlerim, Ninova ahalisi aman sen istiyorsun diye gazap mı olacak? Hadi canım deyip ellerinden tempolar tutarak şakkıdı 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 gazap mı? Hay hay buyursun gelsin deyip Allah'tan korkmadan, kuldan utanmadan bu güzeller güzeli peygamberle alay etmeye devam ettiler.
Allah!
Kardeşlerim, bu azıtık ve sapıtık güruhun yaptıklarına dayanamayan Yunus aleyhisselamın saçlarına aklar düştü. Azıcık da bu bulaşıkların yaptıklarına tutulduğundan dolayı iyilik yap denize at, balik bilmezse halik bilir babından bir sahil kasabasına indi. Hemen ilk gemiye binmek üzere ekonomi sınıfından biletini aldı.
Sanki kolay pes etti gibi.
Yavrum bir bildiği vardır babanın, dinlesene.
Kardeşlerim, Yunus aleyhisselam alt kattaki kamerasına ibadet etmek için yerleşti. Öbür yolcular da gemide filmindeki gibi tozorotun, bonzorotun dibine dibine vurup "Yiğit ulan, böyle Titanik gibi gemi var mı be? Hadi kaptan, bas gaza, uçalım, uçalım, yiğit" diye naralar atıyorlardı. Birden akabinde ve detayında tırrak diye geminin çarkları durdu. O zaman ne bir kaptan köşkü ne bir makine dairesi. Çimacılardan biri çıktı. Arkadaş dedi, bu uğursuzluk işareti. Aramızda sahibinden kaçan bir köle var. Hemen kura çekip bulmamız lazım. Kuraya herkes katılacak deyip Yunus peygamberin de kamerasını zilini çaldılar, yukarıya çağırdılar. Kirpit çöplerini çıkarıp tek tek çekmeye başladılar. Kısa olan Hazreti Yunus'a çıkınca, aa herhalde bir yanlışlık oldu, bu adam hiç köleye benzemiyor deyip yeniden yapalım dediler bu defa. Koskocaman yuvarlak bir akvaryum getirdiler, içine topları koydular, har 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 diye karıştırdılar, tak diye bir çektiler. Yunus aleyhisselamın adı çıkınca vicdansızca, insafsızca kollarından bacaklarından tutup uçsuz bucaksız deryanın içine attılar.
Ay, beni de ufakken attılar.
Ama paşam seni denizden karaya atmışlar.
Kardeşlerim, Yunus aleyhisselam saatlerce kulaç attı. Biraz da kelebekleme yüzdü. Sonra yorulunca sırt üstü suya uzandı. İşte o an bir zamanlar milletçe teşriki mesaimiz olan beyaz balina Aydın'ın amca çocuklarından dev yarasa mavi bir balina ağzını açıp Yunus aleyhisselamı cup diye draje ciklet gibi mideye indirdi. İşte o an Allah balığa Yunus aleyhisselama zarar verme diye emretti.
Ya bir de ağzına çengel atıp tutarsınız balığı.
Akabinde ve detayında Yunus peygamber balinanın içindeki koridorlarda elindeki pilli feneriyle yürüyüp nerede olduğunu anlamaya çalışırken pankreası geçip böbrek altı bezlerinden sola döndüğünde ah! Bir de ne görsün? Delikanlı balık misafirine ağızlara layık bir deniz mahsulleri tabağı hazırlamamış mı? Lüferler, çinekoplar, hamsi buğulamalar, zarganalar, deniz börülcesi bile vardı.
Balinanın içi de maşallah kum kapı balık hali gibi ha.
Bu balina yenir mi Ruhi abi?
Kardeşlerim, balina yalnız ve üzgün peygamberi misafir ettiği için sevinçten tepesinden sular fışkırtmaya başladı. O kocaman kuyruğunu şılap şılap diye sulara vurdu. Sonra da ey Allah'ın elçisi yorgunsundur hadi sen dinlen deyip tek kapakçıklı kalbinin odasını kendisine açtı.
Ya bir de katil diyorlar balinalara.
Kardeşlerim, yemeğini afiyetle yiyip uykusunu bir güzel alan Yunus aleyhisselam ellerini semaya açtı. Ya Rabbi dedi, verdiğin nimetler için şükürler olsun. Emir ve hüküm senindir. Ama ben Ninova'ya dönüp kavmimi iman etmiş görmek istiyorum diye dua etti. Allah Yunus aleyhisselamın duasını kabul etti. Balinaya Yunus'u karaya çıkar diye emretti.
Ee, gelmişken bıraksın değil mi abi?
Akabinde ve detayında dili bile inşaat kamyonu büyüklüğünde olan balina Yunus aleyhisselamı İskenderun sahillerine bıraktı. Kavurucu güneşin sıcağın altında memleketine doğru yürürken artık takatsizlikten, bitkinlikten, susuzluktan, açlıktan sendelemeye başladığı sırada Cenab-ı Hak birdenbire yemyeşil yaprakları olan nabu apartman büyüklüğünde bir meyve ağacını başucunda bitirdi. Üstünde kolum kadar muzlar, kafam kadar Hindistan cevizleri, böğürtleyenler daha neler neler.
Muz mu? Ne güzel.
Kardeşlerim, Yunus peygamber ağacın kendisine verdiği mangoları, kivileri, kavunları, papayaları, böğürtleyenleri, musları bir güzel yiyip Hindistan cevizinin de suyunu lıkır lıkır içti. Kendisine gelip güçlendiğinde Allah'ına şükretti. Gel gelelim bir gün bir de baktı ki o meyve veren ağaç çatır çatır kurumuş. Hemen ellerini semaya açtı. Ya Rabbi dedi, bu ağaç niye kurudu? Alemleri yaradan Allah, hiç emek vermediğin, senin için yeşerttiğim ağaca bile üzülüyorsun. Ben kendi yarattığım yolumdan çıkmış kullarıma nasıl üzülmem? Hemen git, kavmine haber ver, onların tövbesini kabul ettiğimi söyle diye buyurdu.
Allah!
Bunun üzerine Yunus aleyhisselam Ninova'nın yolunu tuttu. Şehrin yakınlarına yaklaştığında koyunlarını otlatan bir çoban gördü. Kendisine kavminin durumunu sordu. Çoban, peygamberleri Yunus onları terk ettiğinden beri bir başlarına kaldılar. Yana yakıla onun gelmesini bekliyorlar deyince Hazreti Yunus aleyhisselam, ey çoban dedi, git onlara söyle, ben bekledikleri kişiyim. Sonra da ellerini açtı, Allah'a şükretti. Kardeşlerim, çoban şehre vardığında Ninova'nın üzerinde dev yarasa, kapkara kümülüs bulutları helak için hazır vaziyette bekliyorlardı. Gümbür gümbür gürüldüyor, şırrak şırrak diye şimşekler çakıyordu. Çoban hemen o zamanın hükümdarını buldu. Yunus aleyhisselam geri döndü, sizi bekliyor dedi. İnanma konusunda bir takım sıkıntıları olan Ninovalılar çocuklar gibi yalancı, yalancı, sana kimse inanmaz dediler. İşte o anda Koyunlar, ağaçlar, cümle mahlukat dile geldi. Eh yeter artık, yeter, illallah sizden dediler. Bir anda Ninovalıların kafasına dank etti. Çobana gözünün yağını yiyelim, bizi ne olur ona götür, bizi peygambere götür diye yalvardılar, yollara düştüler.
Koyun konuşmasa akıllarının başlarına geleceği yok.
Akabinde ve detayında çobanın peşinden gidip Yunus aleyhisselamı bir ağacın dibinde ibadet ederken buldular. Esselamu aleyküm ve rahmetullah, esselamu aleyküm ve rahmetullah deyip tesbihata başlamadan önce hemen koştular, ellerine ayaklarına sarılıp öptüler, özür dilediler. İşte o anda kara bulutlar dağıldı, fırtınalar durdu, şimşekler sustu, gök gürlemeleri bitti. Yunus aleyhisselam kavmine Allah'ın emirlerini bir bir anlattı. Ninova halkı azaptan kurtulup mutlu, mesut ve iyilik üzerine bir kavim olarak yaşadı.
İyi de aga, benim kafama bir şey takıldı. Balinaya ne oldu?
Ne olacak kıl kardeş? İçinde ve gönlünde peygamber misafir ettiği için Allah o balinaya ve nesline dünyanın en güzel kokularından amberi hediye etti. Dillerinin altında o harikulade kokuyla yaşıyorlar.